Önümüzdeki bölümde ortalık fena karışacak, lütfen net bir anlayış için videonun tamamını izleyin. Kırlangıçlar ekibi bu kez her zamankinden daha karanlık bir bilinmezin içinde. Tekin Hoca'yı takip ettiklerinde başında Hayalet'in şapkası vardı. Ne Tekin, hayalet mi? Bu cümle bile tüyleri diken diken etmeye yetiyor. İçlerinden biri, ben bunu biliyordum derken, diğerlerinin gözlerinde sadece korku değil, derin bir endişe var. Hayrola kırlangıçlar, ne bu suratlar, hayalet görmüş gibisiniz. Bu söz sadece gerilimi değil, aynı zamanda sessiz çığlıkları da ortaya çıkarıyor. Ardından gelen bir başka şok. İsi deniyor, bir kız kardeşim var. Bu söz geçmişten gelen bir sır gibi düşüyor ortama. Ne şimdiye kadar kim yetiştirmiş, ne yapmış, ne etmiş, hepsini öğreneceğim diyor karakter. Ama bu öğreniş, sadece cevap değil, yeni soruları da beraberinde getiriyor. Tekin Hoca ortada yok, sevgi de kayıp, dört öğretmen birden yok ve baş şüpheli, Tekin mı, yoksa birileri çok daha derin bir planın içinde mi? Tekin Hoca okula gelmedi. Bu işin arkasında siz varsınız. Her cümle birbirini kesiyor. Her bakış bir başka yalanı işaret ediyor gibi. Ve sonra, kim bu kardeşim? Yoksa Zeynep? Zeynep ismiyle birlikte tüm dengeler bozuluyor. İzleyici artık sadece izlemiyor, sorguluyor, tahmin ediyor, hissediyor. Bu bölüm, sırlarla örülmüş bir labirentin kapısını aralıyor. Güven, sadakat, ihanet, hepsi aynı masada. Ama kim ne oynuyor? Gerçek ne kadar uzakta? Hazır olun. Çünkü bu defa sadece karakterler değil, siz de oyunun içindesiniz. Ve bu oyun, kolay bitecek gibi değil. Kod Adı Kırlangıç yeni bölümlerinde saklı daha fazla analiz, teori ve sahne sahne çözümleme için kanalımıza abone olmayı unutmayın.